Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Asas bu metni yazan Semerkendi bir alimdir. Üzerinde ismi İbrahim'dir. Bunun üzerine şerh yazan Mulla Cami'nin talebelerinden İsamuddin'dir. Buna Şerh-i İsam diyorlar. O da İsferayini'de, Horasan ulemasından Semerkandi Hanefi'dir, bu Şafi'dir. Benim bildiğim genelde İsferayini, Ebu İshak-ı İsferayini Şafilerdir. Bunu da bir de Zibarisi var. Bu da Irak bölgelerindendir. İnşallah bunları da böyle öğrendikten sonra emma ba'du. Yani besmele, hamdele, salveden sonra havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde ben bu kitabı yazarım demektir. Ama tekit kesin yazarım. Hele bakalım. Emma hazihi li mucerredi tekit. Bunun fiilü şartı hasfe gitmiştir. Mehma yekun min şeyin. Min zaide yekun ef'ali tammedir. Buradaki emma bir de emma bir mücmeli tafsil mi eder? Dedi hayır, tekit eder. Ne olursa olsun ben bu kitabı yazarım. La li tafsili tekit. Şimdi sen kalksan bir tekidi tafsil, bir mücmeli tafsil eder, bir cümleyi takdir etmen lazım. Ben cümleyi, mücmeleyi nereden getireceğim? Evet. Vel evvelu mücerred tekit var ya. Ey da tafsili tekid için mimma esbetehu radi. Deme radi ikisini de söyle. Radiyül istirbadi. Mulla Cami üzerine 4 cilt var. Ve in kânel meşhuru huve sani. Huve sani hangisidir? Tafsilü tekid. Mücmeli tafsil. Ama genelde meşhur olarak tekitle beraber bir mücmeli tafsil eder. Evet böyle diyor. Bizim İsam konuşuyor. İlmini döküyor. Ve men kasara nazarahu ale thani. Kasara sırf onu söylemiş. Sani ne? Tafsili tekidi tek diyen, mücerredü tekid değil ha, ikinciyi söyleyenler. Fakat nada aniyen. Sizinki nasıldır?
Sare değil midir? Sare aniyen, sare daha doğru. Aniyen esir olmuştur. Litekellufatin, acayip bir külfet kölesidir. Bir cümleyi takdir etmen lazım. O cümle mücmel olması lazım. Cümle metviye olması lazım. La tecidu leha aniyen ev ayinen daha doğru. Yardımcısı yoktur. Bir çukura düşmüş, elinden tutan kimse yoktur. Esaret olmuş, esaret çukuruna düşmüştür. Evet değerli kardeşim. Buraya kadar anlaşıldı mı? Evet, açıktır. Aniyen ya da müriden, kasiden de olabilir. Yani kısacası Türkçesi ben bunu kabul etmiyorum deseydi, ba'idül kullel bu'd deseydi daha açık olurdu. Esareti geldi böyle cümleyi belagatini dökmek için söylemiş. Siz dedim İsferayini burada İsamuddin, İsam Molla Cami'nin en zeki talebelerindendir. Şimdi emma ba'dunun ceza-ı şartına girin. Emma ba'du fi'lu şart var. Ba'del besmeleti vel hamdeleti ve salvele fe inne maaniyel istiarat. Metni oku. İstiaratın maanileri ve ma yeteallaku biha. Karineler, terşihler, tecritler alakalı olan kad zükiret fil kutubi mufassaleten asireted dabt. Bizim Semerkandi diyor ha. Ben baktım kitaplarda evet var maanil istiaratlar ve ma yeteallaku. Biraz dengeli, tertipli değil. Ben de küçük risaleyi bir iki sayfa, zaten bir sayfa yazmış. Ben dedi dabıtlı yazdım ki talebeler öğrensin. Asiretu dabt. فَأَرَدْتُ زِكْرَهَا مُجْمَلَةً مَضْبُوطَةً عَلَى وَجْهٍ تَنْطِقُ بِكُتُبِ الْمُتَقَدِّمِينَ دَلَّ عَلَيْهِ زُبُورُ الْمُتَأَخِّرِينَ. Yani ben tam mütekaddimin, müteahhirlerin anlattığı bir şekilde topluyorum. Daptını da düzelterek talebeye bir destek olsun. Kim dedi bunu? Ya akitleri yazan, yani alakayı yazan, aslı metni yazan Semerkandi diyor. Şimdi İsam'a sıra gelir. İsamuddin. Dedi el istiarat ne? Dedi erade, bu bizim Semerkandi var ya. El istiarel musarraha. İstiare musarraha ne size söylemiştim? Zikrül müşebbeh bihi. İrade müşebbehtir. Ra'eytu eseden yermi gibi. Yermi karinedir. Esed raculi şucadır. Müşebbeh bihi raculdür. Burada müşebbeh ise raculi şucadır. Müşebbeh bihi eseddir. Yermi karinedir.
Vel istiare bil kinaye ne gibi? Tam tersine düşün. Zikri müşebbeh, bak irade deme, terkül müşebbehu bihi diyeceksin. Kavme göre, yani genel beyaniyünlere göre. Ne gibi? Esfarul meniyyeti, ölümün tırnakları, neşibet bi filanin, filan adamı Allah rahmet eylesin. Dün bir kardeşimiz muvahhid bir genç vefat etti. 25-26 yaşındaydı. Esfarul meniyyeti neşibet bi fulanin. Şimdi esfaru el meniye, meniyetin esfarı yok. Meniyet ölüm demek. Demek zikrül müşebbeh, terkül müşebbehu bihi ki sebu'dur. Burada ölümü aslana, canavara benzetmiş. Karine burada esfardır. Karinenin ispatı meniyete istiare tehiliyedir. El meniyete bakarsanız istiare mekniyedir. Esfarın ona ispat etmesi tehayyülen sanki meniyet aslanmış gibi tırnakları var. İstiare tehyiliyedir, hayalen yapıştırdı. Ve istiare tehyiliye de esfardır. Onun için misalı size söyledim, kafada yerleşsin. İstiareler 3. Ve erade musannif hele de bizim İslam devam eder. Ve ma yeteallaku biha ne demektir? İstiarelerle alakalı olan şey nedir? Semerkandi bura neyi kastediyor? Dedi aksame tilkel maani kısımları var. Bu mani musarrahanın, istiarenin, istiare tehilenin aksamını kasteder. Aksame tilkel maani bir ve karaineha iki, karineleri de var. Mesela yermi biraz ra'eytu eseden yermi, bu yermi karinedir ama asli mücerrededendir. Esfar teşrihtendir ama biz terşih saymıyoruz. Karine birisi mülaimi müşebbehtir, birisi mülaimi müşebbehu bihidir. Yermi müşebbehin mülaimidir. Esfar müşebbehu bihinin yani yermi müşebbehin mülaimi, esfar müşebbehu bihinin mülaimi münasibidir. Kema tufsihu anhu ibaretuhu fima ba'd. Gelecekte zaten biraz sonra söyler. Nerede söyler biliyorsun? لِتَحْقِيقِ مَعَانِ الْاِسْتِعَارَاتِ وَاَقْسَامِهَا وَقَرَائِنِهَا. Oradan anladım ki buna ve ma'yeteallaku bunu kasteder. Biraz sonra söyler. Biraz sonra ne diyor? لِتَحْقِيقِ مَعَانِ الْاِسْتِعَارَاتِ وَاَقْسَامِهَا وَقَرَائِنِهَا. O bana destek oldu diyen kim? İsamuddin el-İsferayini. Ha.
Ve la yakhfa dediği anda bir soruya cevap getirir. Biri dese niye istiarat dedin? Maani istiareye var. Maani istiarata yok ki. Diyebilirsin ki eliflami el istiarat eliflami izmihlaldır. Anladınız? Eliflami idmihlal. Arapçası Türkçeleşmiş. Nasıl diyorlar? Eliflami izmihlal. Yani cemiyeti bozar. Ve la yakhfa ennel maani lil lafzil istiare içindir. Babamı istiare müfred içindir. La lil istiarati. Bu ne yani? Seni bizim Semerkandi dedi kafayı mı yedi? Fela vechhe lil cem'i. İstiarat demesi doğru değildir. La veche ve la delil. Bu birinci itiraz. Ver cevabı. Biz diyor elif lam izmihlal içindir. İstiarat mana istiaredir. Bu işi bitirdi. Böylece Semerkandi'yi desteklemiş olduk. İkinci itiraz yine kimden? İslam durmadan Semerkandi'ye saldırır. Bu kitap zaten asas bir mücadele kitabıdır. Ve ennehu leyse lil istiare bil kinayeti aksam. İstiare bil kinayenin kısımları yok ki. Çünkü maanil istiare yani aksamları bil kinayenin kısımları yok ki. Bir kısımdır. Evet, biz nasıl cevap vereceğiz? Bu da ikinci itiraz. Semerkandi'yi savunacaksın. İslam'a karşı koruyacaksın. Biz diyoruz yani bazılarınki olursa bazıları olmasa da bu kavram kullanılır. Mesela bazılarının aksamı varsa istiare müsarrahanın mekniyeyi de araya sokması bu bir mecaz, zikrül kulli iradetil ba'di mecazi murseldir. Böylece kimi savunduk? Semerkandi'yi. Üçüncü itiraz, yine İslam itiraz ediyor Semerkandi'ye. Ve ennehu lem yuhakkak illa karinetül istiare bil kinaye. Karini istiare bir kinayeden, yani sen karain dedin ya, ve ma yeteallaku biha karainuha, sana bir tane karinedir. Sen niye karainu dedin lema? Bak biraz sonra karain diyor. Biz orada da diyoruz ki mecazi mursel var. Feteemmel ya da teemmel. Teemmel de ki yani Semerkandi savun. Ben savundum. Teemmelin cevabını söyledim. Teemmel git Semerkandi İslam'dan kurtar.
İnşallah buraya kadar anlaşılmıştır. Devam edelim mi? Zor mu? Seheldir. Ve kad zükiret. Bizim Semerkandi diyor metni yazarken matın fil kutub mufassaleten dedi, açık dedi, istiare zikredilmiş ama asirete dabti, talebe bunu dapt etmesi biraz da zor. Erade bil kutub ma yeşmulu ma abara biz zübur da aynıdır fima ba'du eyda. Zübur ile kutub aynıdır. Yani biraz sonra zübur diyor ya, kutub burada, zübur aşağıda. Vel evla gayre madbutetin li daim. Asas madbute deseydi güzel olurdu. Bak, ve kad zükire fil kutubi gayri madbute. Şimdi biraz sonra madbuta geliyor. <laughs> Anladınız mı? Ev mücmeleten sehlete dabt deseydi fel yuhmel madbuta ala sehle dabti liyezer taadül. Taadül biraz denkleme. Madbuta değil, biraz o gayri madbuta. Mesela anladın? Fe aradtu zikra, aradtu bizim Semerkandidir ha. Dikkat edin, karıştırma. Zikraha mücmeleten madbuta. Bak madbuta neyi kasteder? Gayri madbuta. Taadül bu. Mücmele ne istiyor? Mufassaleyi istiyor. Ala vechin tantiku bi kutubul mutakaddiminler gibi. Niye tantiku dedi? Dilaleti zahir ise tantikudur. Ala vechin dellet aleyh kutubum delale sariha. Delale sariha nereden çıkarıyor? Tantikudan. Ala ma yufidu tabir ani dilaleti bi nutuk dedi. Ve delle aleyh zuburul müteahhirin. Bak burada zubur kullandı. Müteahhirlerde zubur, mütekaddim kutup dedi. Ez-zuburu ala vezni, ez-zibru ala vezni ilmin el kelamdır. Ev ala vezni uluk, cem'u zebur bil fethi ma'al kitaptır. Ve sani kitap ensebu bil kutub biraz evvel lafzan ve ma'nen ve in kanel evvelu a'am olsa fe nazamtu, yarın niçin kitabı yazdığımı Semerkandi size söyler. Feraidi, fevaidi, avaidi min gayri. Topladım, topladım, talebeye yediririm. Hepsi zaten yazdı bir sayfadır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.